Hello.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz? <laughs> Sanki konuşamıyorlar gibi.
İğrenç bir sen.
Ee, Zeyno ile İstanbul'a gidiyorum. Irmak çok üzgün. Büşra da üzgün oturuyor karşımızda.
Biz burada kalacağız. Size iyi eğlenceler diliyorum. Bol bol eğlenin. Her eğlencenizde aklınıza ben geleyim.
Ben de size iyi eğlenceler diliyorum. <laughs>
Zeyno benim çayım nerede?
Aşkım bize havadan gelmiyor, alacağım şimdi.
He. He.
<laughs> Arkadaşlar bakın dün ördüm. Hem de fileli.
Gidiyor.
Kanka en son İzmir'e giderken bindim, hatırlamıyorum ki otobüsü.
Arkadaşlar e, Zeyno kendini havalimanında falan zannediyor.
Saçlarımı göster.
Saçlarını göstersin.
Saçlarım örülüyor artık.
Bakın. Benim gittiğim bavula bakın, bir de onun gittiği bavula bakın. Ben bir hafta kalacağım, hatta bir haftadan da fazla. Zeyno kaç? Üç gün mü kalıyorsun?
Ama ben kıyafet değişikliği yapacağım.
Ha. <laughs>
<laughs> Şimdi bunu bırakacağım. Abi biniliyor. Biz de binelim.
Evet, biz de bineceğiz.
Saat kaç? Saat kaç? Maske.
<laughs>
on dakika var.
Hadi görüşürüz.
on dakika.
Arkadaşlar otobüse bindik Zeyno'yla.
Arkadaşlar merhaba. Çok eğlenceli. Ben otobüs yolculuğunu çok seviyorum.
Yıllar sonra ilk defa otobüse biniyormuş kendisi.
Yıllar sonra alırım.
Ha.
Ben şimdi bu kızla birazcık oturacağım. Kıyamadım. Aracı dokuzda kalkacakmış. <laughs> Ben evde olacağım dokuza kadar.
Ben bir saate zaten Melih'e söylesem gelip beni bir saate alır.
<laughs>
Ben seni göndereyim, ben binerim. Zeyno'yu gönderiyorum şu anda, o gidiyor.
Ama cumartesi görüşürüz.
Evet, cumartesi görüşeceğiz biz. Öyle işte buradan gidecek şimdi o. Hadi gel sarılalım, görüşürüz de.
Esenler arkadaşlar, burası çok pis yerler. Eğer İstanbul'a gelecekseniz buraya gelmeyin.
Bence de gelmeyin.
Yolundayla gelin.
Bence de.
Beylikdüzü daha mantıklı yani.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bye.
Bakın ben kimin yanına geldim. <laughs> Cici. Cici var telefonda aşkım. Beğenmediği bir şey olunca tabağın dışına koyuyor. Hangisinden istiyorsun? Muz, tamam. <laughs> Arkadaşlar biz Elif Mina. Hala. Kusura bakma. <laughs> Neyse. Ee, Elif Mina'yı Ufuk abime bıraktık. Kaçıyoruz Melek'le.
Kilitledik.
Evet, kilitledik onları eve. Ee, az önce de yere yapışıyordum, o yüzden halamı öptüm biraz. <laughs> Meleğin merdivenleri yamuk ama ya. Yemin ederim size evinin merdivenleri yamuk.
Süslendi. Öyle işte. Oha benim de. Hadi bye. Şu M R'a geldik Melek'le. <laughs> Çok mutlu. İlk defa YouTube'a çıkacak galiba. Ne olacaksın ha?
Vallahi cahil.
Bu arada gözlüklerime full böyle yağmur vuruyor yani. Gözlük bezimi de almadım neyse. Uçuyor lan. Oha güzel çıkıyorum ha. Hello. <laughs> Melek çok utanıyor şu an. Sosyal anksiyetesi tutuyormuş galiba. Ya da utanıyor, bilmiyorum, garip.
Rujum gitmiş.
Kimin?
Benim.
Çantamda var, istiyorsan vereyim.
Kırmızı benim.
Ha. Ee, kahve içmeye geldik Melek'le. Çok utanıyor şu an kendisi.
Damla sakızlı cheesecake söyledik. Kediydi.
<laughs> Evet, kötü, çok hoşumuza gitmedi. Ama Melek çok mutlu çocuğunu evde bıraktığı için. <laughs> Bugünü bekliyormuş galiba.
Single mom.
Öyle işte. Durun.
Ben neden?
<laughs> Beni tanımıyormuş gibi davranıyor ya.
Ablama söyleyeceğim sana. <laughs>
Niye?
Sokak ortasında böyle şeyler yapıyor abla diyeceğim. Bu mu yani?
Cinayet oyunu oynadık Melek'le ve <laughs> ikimiz de bulamadık.
Abi bütün bütün olay şundan mı çözüldü yani? Ay sinir oldum.
Bakın.
Öbürünü de oynayalım.
beş yüz tane kağıt var ve bulamadık.
Anladım şu an, anladım olayın nasıl çözülebileceğini.
<laughs> Tamam, bir son bir daha mı oynuyoruz?
He, öbürünü de oynayalım.
Tamam, diğerini bulabilirsek size haber edeceğim birazdan. <laughs>
Çok mantıklıymış.
Halime bakın.
Sırılsıklam olmuş arkadaşlar bu kız.
Sonunda buluştuk.
Dondum.
Buluşma için mükemmel bir gün.
Saçları çok güzel olmuş. Hep diyordum buna topla topla. Annem de diyordu, hatırlıyor musun?
Evet, evet.
Toplayın şu saçınızı, bak ne kadar yakışıyor falan filan. Annemin lafına geldi.
Tabii şuradan yanlardan çıkıyor arada.
Hayır, güzel.
Öyle işte. Şimdi Elif'e hediye bakmaya gidiyoruz ama onun haberi yok. Ha ha.
Ama Elif'in haberi yok.
Evet. <laughs> Tamam, benim kapalı zaten.
Lütfen snap konumları kapatın.
Bütün gizli iş. Ders. Burada bile ders. Akademik girl. <laughs> Akademik girl.
Ne oldu?
Bakın çok komik.
Hala Elif'e kıyafet arıyoruz. Baktık.
Buldunuz mu şey?
Hayır.
Mont mu? Montun nerede?
Çok sıcak lan içerisi.
Açeli bana bugün kürk alacak değil mi?
Evet. Hangi böbreğimi satayım senin için?
Yes.
Sağ.
Ne bileyim kanka, birini sat işte.
O kadar iyisin ki sağ ol.
Onu da sana bıraktım.
Thank you. Thank you. Bye.
Burada bir şey var, görüyor musun? Ya şu an bir uyansa kendini ünlü falan zannedecek.
Ben fark edemedim lan. Kamufle olmuş.
Ben de fark edemedim başta.
Yalnız pençelere bak. Bunun bir arkadaşı beni kuduz etti.
Kuduz etmedi.
Bulacağım onu bak Caddebostan'da. Bakın şurada hala izi duruyor. Yakın çekim al.
<laughs> İyi yedirdin ha.
Evet. Ama harbi izi duruyor.
Hello. Hello, hello, hello. Neyse. Açe ile yılbaşı hediyeleşmesi yapıyoruz. Aklıma sen geldin hediyesi aldık birbirimize. Ee, sence ne var içinde? Şu kadar bir şey benimki. Tamam, önce sen aç.
Bayağı da bakıyorum Elif'im ha.
Bakalım beğenecek mi?
Hazır mısınız? Bu ne kız? Bu pembe.
Şimdi yukarı kaldır. Ben aşağı kaldır doğru.
Böyle mi?
Hı hı. Şey, takı kutusu. <laughs>
Az kalsın öpüş. Ne? Güzel. Hadi şimdi sen aç.
Şimdi ben açıyorum. Bakalım Açeli bana ne almış acaba? Yılbaşı takısı.
Zeynep yılbaşı ağacına dönüşecek.
Bakın. Yılbaşında bunu takacağım kırmızı kazağımla. Kapını şu an takabilirsin istersen. Saçım da toplu zaten. Ama o gün saçımı böyle yaparım. Açık olur arkası.
Kanka çok tatlı. Çok tatlı.
Ben göremiyorum. Ama videoda görürüm herhalde.
Kafanı şöyle yap. Efendim efendim.
Açe, açe. Hayır, açe kurtaramaz seni. Atıyorum. Atıyorum. Oha, sen bir ağırlaşmışsın lan, atamıyorum.
Birinin siparişi
Pazara gidiyoruz Melek'le.
Ben de çek yani.
Bir yandan da burada gözümü temizlemeye çalışıyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Pazar servisi. Pazar.
Ben şok oldum.
<laughs> Ben de şok oldum ilk defa.
Beklemiyorum.
Değişik varlıklar görüyorum burada.
Bu ne? Bu ne buydu?
Hayatımda böyle <laughs> Alabaş.
Alabaştı değil mi? Ördek gibi hissettiriyor bana.
Mor mor havuç falan var.
Baş... Arkadaşlar Zeynep şu tartının varlığından şok oldu ve Bursa'da olmasına da ayrı bir şok oldu. Dedim ki Bursa'da da var. Söyledim. Aa, Bursa'da da mı vardı dedim, evet.
Ne yapayım ben? Pazara gitmiyorum ki, annem gidiyor.
Açelya pazarını yaptı. Ee, evine gidiyor şimdi. Kocası evde onu bekliyor.
Şey, küçük kız.
Küçük kız. <laughs> Montun çok komiktir ya. Yemin ederim sana.
Küçük kız.
<laughs>
Ne yapıyorsun orada? Vlog çekiyoruz burada. Hiç uyum sağlamıyorsun vlogumuza.
Evet. Lütfen Melek birazcık sosyal anksiyeteni yener.
Bütün gücüm var, işim gücümün arasında bana ona da küçük kız. Küçük kız. Evli şaka mı peki? Bir tane şey video gördüm, eve böyle kocaman loğanayla giriyor, sana çiçek getirdim diye. <laughs> Sonra beraber sarıkıyorlar.
beş yüz saattir Açe'ye.
Arkadaşlar soğuk beni,
Ay gözlerime bak.
soğuk beni buna dönüştürdü.
beş yüz saattir çok komik olduğunu anlatmaya çalışıyorum ona ama inanmıyor bana. Öyle işte. Ne şu an? Ya saçlarıma bak ya, al işte, al al. Bu arada saçımı iki dakikada topladım çıktım. Pijamayla çıktık yani. Neyse öyle. Farklı kültürler. Çok soğuk ya. Donuyor.
Hayvan. Hayvan gibi güzel.
Böcekleri yedim kesin şu an. <laughs> Afiyet olsun bize.
El salladı dayı.
Kanka telefon şakası, YouTube'dasın. <laughs>
Kanka ne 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 şakası?
Ne bedeli kanka?
Kanka bedelini ödeyeceksin. Ama arkaya oturmuyor kapak.
Ay çiziyorum ben.
Kalem kağıttan o kadar sıkıldım ki. Hiç çizesim gelmedi. Havuç çizeceğim ben. Turuncunun çok güzel.
Gitmek istiyorum.
What my mom said.
Bidon demek istiyorum.
Why don't you come in and have some parfait? Yeah, you ordered it from It's just yogurt in a glass.
Reklam.
She's not wrong. Wow.
Ya lütfen yapma.
I can't believe you're siding with Linda.
Yok lan.
Shame on you.
Abla mı suçlu? Yes. Benim abim hadi.
Look at this. They posted another video. It's not even about science. They're on a celebrity quest.
Salak yere yapacaktım.
What was up, bud?
Yemin ederim kafam dolaba girecek salak.
I, I went on one and so Tom Hanks bumped into his dog. No, he's right.
Salak bacağımda zıplıyor.
The Nobel Prize is about your work, and as your fellow scientist, we support you and him.
Ne yapıyor annem açı?
That's great, Scooby Gang.
Çocuk derdini çok komik anlatıyor.
Now, the university is going to host a reception for you and Doctor Fowler, where we invite as many
Anne. Anne.
Sonuçta kimle ilgili bir şey söylemek istediğini söylüyor.
academic luminaries as we can. Uh, give them a chance to meet.
Yani.
Bodrum'a da gittik beraber.
Lan ben söyleyecektim tam. İnanmıyorum, şarkısı nasıl yaşadık.
İstanbul'da da yaşadık.
I know someone else who was afraid of the dark.
Sorun şehirlerde değildi.
Your daddy.
Melek kocasıyla date çıkıyor. Çocuğunu uyuttu.
Beğenemedim burayı.
Ha?
Bir beğenemedim.
Üstüne mont mont bir şeyler mi giyiyor?
Öyle geçeceğim zaten.
Date'ini de söyle ne date diye.
Romantik bir date söyleyemem. Kokoreç yemeye gideceğiz.
Söyle söyle. Bayağı romantik. Biz de çocuk bekçileri. Biz de çok eğleneceğiz değil mi Ayçe?
Evet.
Ne yapacağımızı anlat.
Çiğ köfte. Sonra fondip miydi? Neydi la o? Eritilen. <laughs>
Hayır be. Fondip ne? Kanka sen...
Fondip.
Senin kafa uçmuş.
Hayır dur dur. Hani çikolata.
Söndü müydü?
Fondü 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 fondü.
Fön Fondü. Neydi lan?
Benziyor ama ya. Fondü fondü de evet.
Bence hala yanlış söylüyoruz bu arada.
Telefonum da orada üşendim bıraktım. Neyse çikolata eritip meyveyle yiyeceğiz. Tatlı niyetine o geçerli bizim için. Yoksa kendimizi tutamayıp ekler falan söyleyecektik canım. Bu yapmayalım dedik. Burayı biplersin. Başka ne yapacağız? Umarım sadece sushi, ay sushi dedim. <laughs>
Ay,
Umarım sadece çiğ köfte söyleriz. Aklımızda o kadar yemek fikirleri var ki şu an bin bir türlü şey gördük yani. Burritosu olsun, sushisi olsun, çiğ köftesi olsun, midyesi olsun. Başka ne düşündük?
ne düşündük lan?
Sanki bir şey daha var. Neyse. Öyle yemek yiyeceğiz.
Bizle buluştuk.
Evet, uzakta yapamıyorum.
Beni hiç özlememişler.
Hayır çok özledik değil mi?
Tabii tabii. Ben gördüm çok özleyip özlemediğinizi.
Sen beni çok özledin.
Ben seni çok öz ben seni özlediğim için bu arada üç gündür buluşalım diye yalvarıyorum.
<laughs>
Orası ayrı.
Tamam ben de seni çok özlediğim için bugüne plan yapmadım ve sen de geldin.
Ay eksik olma ya.
Ne konuşuyorsunuz ya?
Vlog çekiyoruz da bir dakika.
Öyle.
Nasıl?
Doğdun.
İyi ki doğdun Elif.
Aklına bakın.
Düşüyordum az önce.
Umarım yeni yaşımda e, şu anki tüm sevdiklerimle beraber çok daha derin ilişkilerle ve çok daha güzel anılarla çok güzel bir yaş olur benim için. Ve en önemlisi sağlık. İnşallah çok sağlıklı bir...
Alkışlayamadım.
Bence çok iyi.
Aa, çok... Tweet zaten.
Hayır.
Bir dakika, ceket gibi bir şey mi? Ne?
<laughs> Ya oğlum çok mutlu olduk ya. <laughs>
Bugün kombinime uygun çanta bulamadığım için üzülerek ben... Aa gerçi bunu takmışım ama bu kocaman, bakın artık böyle çantam var.
Ya biz bunu düşünerek rica ederim canım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Video güzel bir Giydikçe bizi hatırlarsın.
Teşekkür ederim. Dur şey var mı? Koku var mı?
İçi hep para dolsun.
Dur bunda bunu, amin.
Var var.
İnşallah.
Anladın mı?
Kalabalık Parkı'na geldik. Burada buz pateni yapacağız. Başka ne yapacağız?
Oğlum ya.
Bir de böyle oturup böyle kaymalı şeyler var.
Etkinliklere bakacağız.
Aa onlar da var evet.
Ve şey de var. Çarşı gibi bir şey var burada. Çok güzel. Gelin şimdi. Gelin şimdi hadi yanına.
Ben ilk defa geliyorum.
Ben de.
Şey diyorlar ya.
Çok güzel bir şey benziyor.
Abla ben gelmesem olur mu?
Aa.
Burası Norveç olsa beğenirdiniz ama burası Kadıköy. Mudanya olsa beğenirsiniz.
Beğeniriz.
Oğlum çok güzel bu arada.
<laughs>
Kiraz var.
Benim de yok. Mesnevi'den ders almış galiba.
Ya niye önüme geçiyorsun ya?
Keşke buz pateni kayabilsem.
Mesnevi'den ders alan patenci.
Keşke bir şeyde yeteneğim olsa. Hiçbir şeyde yeteneğim yok.
Aa düş aa.
Bak bak bak. Kardeşim ya. Artistik.
Bu alkış bir kere olur aslanım. Alkışlıyor bir de bakıyor millet acaba alkışlıyor.
Oğlum şemsiye. Bak.
Bakın boğa.
Ne yiyorsun?
Bakın Fenerbahçeliler. Yani ben.
Yengenin yanına giderken ya.
Önünde sıra var galiba fotoğraf çekilmek için.
Evet, Arapların falan mekan.
Yuh.
Araplara ve Fenerbahçelilerin.
Ben yani. Ay kardan adam.
I love you.
Altın. Altın. <laughs>
Oh my gosh. Ee, arkadaşlar bugün e, bu akşam Kadı Lokantası'ndayız. Çünkü burada çok güzel ev yemekleri var. Tatları da çok güzel ama kimse tatlı yemek istemedi.
Ben.
Ee, aşağıdaki şubesindeki tatları çok daha güzel. Orada ekmek kadayıfının üzerinde çok bol bir kaymak var. Buradakinde şu kadar kaymak koymuşlar. Ben de o yüzden almak istemedim. Kadıköy'e gelirseniz e, alt caddedeki e, o Elsivan'ın sokağının olduğu caddedeki Kadı Lokantası'na uğrayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel.
Demiş eli güzel kızlardan hoşlanırım diye. Şunları şuraya koyayım. Bakın.
Yaptın mı? Ne anlatıyorsun?
Maşallah maşallah.
Ben de anlamadım.
<laughs>
Ne anlatıyorsun lan? Ha?
Bak dedin günü.
E, yüz bire geldik. Yani koskocaman İstanbul'da buluşup mükemmel bir aktivite yapmaya geldik buraya.
Hava bok gibi çünkü.
Bence bu havada yapılacak en iyi aktivite.
Bence de hava çok kötü.
Buranın samimiyeti bir ayrı ya. Şu ortama bakar mısınız?
Öyle işte.
Şey Zeynep gibi otistik hareketler yapıyor musun?
<laughs> Birazdan onlara sürpriz hazırlayacağım.
Sana yokluğunu hissettim.
Hani?
Ağlayacaklar birazdan, biteceğim büyük ihtimalle. Aha. Ne? <laughs>
Onlar da var ya.
E, lanet
Evet oğlum.
Ayıp yani anladın mı?
olası kuzenler kazandılar. Bilardo oynadık.
Çok merak ettim.
Tamam ya sen sinir.
Ne oldu biliyor musun?
Açıl şunu döver misin? Döv şunu şurada.
Ya bu kızla oyun
<laughs>
Bir göstereceğim, bir göstereceğim.
oynanılmıyor ya.
Bir gel bak şimdi ne oldu biliyor musunuz?
Oynanmıyor.
Siyah sokacaktık ya. Siyah sokarken bunu buradan vurduk ya.
Topları atar mısın?
Siyah girdi. Sonra bu böyle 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 yaptı ve burada kaldı ya.
Elif'in sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Elif'le atkı aldık.
Bir de bak bunları aldık.
Bir de yüzük aldık.
Açeme de aldık bundan. Evet, eş yüzük aldık böyle. Zeynep'le evleniyoruz.
Evet.
Evet.
Açı da var.
Evet. Açem ama şu an tuvalete gitti bir.
Evet.
Öyle arkadaşlar. Bir de atkımı da göstereyim mi? Atkımı çok açamayacağım ama. Denenenim. Böyle aslında bordo. Şu an orada biraz şey gözüküyor ama bordo. Çok delicious bir atkı.
Ben de lacivert aldım.
Şimdi o poşetimiz nerede?
Şu an neredeyiz?
Ne?
Neredeyiz şu an?
Şu an Kadıköy'de, Kadıköy çarşının içindeyiz. Burada bu kilisenin ismi neydi unuttum.
Böyle bir kilise var burada. Evet ana.
Evet, şu an Kadıköy'de e, çarşının içindeyiz. Uzak ışıklara uğradık. Orada küpe falan baktık. Şimdi tekrar oraya gidip o beğendiğimiz küpeleri alacağız. Buraya geldik. Buradan da bize, bana bordo, Zeynep'e de lacivert atkı aldık. Bir de böyle bize eş yüzükleri aldık. Zeynep, Açelya ve bana. Öyle arkadaşlar. Çok güzel bir gündü. Benim doğum günüm kutladı. Ben o yüzden çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlarıma. Onları çok seviyorum.
İki durak sonra ayrılıyorsunuz.
Beni kırmanı gerekiyor. Değdim beni
Siz
Artık bir daha ne zaman
kırdığına.
metrodan yürüyebileceğiniz değil mi tek başınıza?
buluşuyorsunuz? Evet.
Melek ablasını çağırsın.
Kardeşler.
Ah, öküz ya.
Ay sana yani.
Ya bu niye gelmedi? Kaç dakikası kaldı?
Biraz zaman ayırma.
Bir dakika dur. Oh my gosh. üç dakikası var.
Bu arada yürüyen
Arkadaşlar Meleğe kokini aldık. Ee, çünkü eve geç kalıyoruz bizi dövmesin diye.
Yeah.
Hayır, içimizden geldi bu arada.
Şaka şaka, evet.
Geç kalma olayı yok yani.
Yani bunu kim tasarladı bilmiyorum ama şuraya bir tane yürüyen merdiven koyamadın mı be?
Dönen merdiven daha mantıklı. Döndüğümüz düşünsene.
Evet. Döne döne yukarı çıkıyoruz, sonra şuradan karşıdan Meleğe, Meleğin evine doğru yürüyeceğiz.
Şey diyeceğim, yalnız bu biber gazı yok bu arada.
Evet, korkunç. Neyse bir şey olmaz.
Neyse. Kullanmak.
Kokinayla vururuz. <laughs> Öyle işte. Hadi bay.
Bana kokini almışlar abla.
Mutlu oldun mu?
Ba- bana almışlar. Evet, örnek alsın.
Bence de.
Evet, lütfen. Bu kılıkta yakaladıkları için üzgünüm biraz. İnsan biraz önden haber verir. Giyin süslen falan da yani. Bu kılıkta yakalandım. Ama çok güzel. Teşekkür ederim. Öpüşelim mi?
Görüşelim hadi.
Hadi öpüşelim.